Canik Gençlik Merkezi Karayel Roket ve Teknoloji Takımı Roket Birleştirme Stratejisi. Şimdi roketimiz burada üç parça şekilde ayrılmaktadır. En başta motor konisi kısmı, ortada aviyonik gövdenin bulunduğu aviyonik kısım, en sonunda ise motor gövdemiz bulunmaktadır. Burada parçaladığımız yerde gördüğünüz şekilde durmakta. Ana paraşütümüz, aviyonik bloğumuz ve aviyonik üstünde tarafından bize verilecek olan sıcak ülkesini buralara ve buralara yerleştireceğiz. Daha sonra aviyonik bloğunu burada noktasına takacağız. Her iki tarafında da noktalar işte takıldı ve daha sonra burada aviyonik bloğumuzu yerleştireceğiz. Aviyonik parçamızı yerleştiriyoruz. Bu kadar. Daha sonra bu aviyonik parçamızı burada çok kordonunu bağlıyoruz. Sürüklenme paraşütünün bağlı olduğu kısım. Daha sonra gidiyoruz buraya. Pilot paraşütü, pilot paraşütünü bu kısmına yerleştiriyoruz. Daha sonra çok kordon ipleri sürüklenme paraşütünü yerleştiriyoruz. Daha sonra ise payload takıyoruz. Ve bunu içine yerleştiriyoruz. Daha sonra ise aviyonik kapağımızı kapatıyoruz ve bu gövde bitmiş oluyor. Daha sonra ana paraşütü buraya yerleştireceğiz. Çok kordonları birlikte öncelikle çok kordonu bağlıyoruz. Daha sonra paraşütü yerleştiriyoruz ve burada hazır halinde bulunan motor gövde kısmını buraya yerleştireceğiz ve bitmiş olacak. Motor gövde ilk olarak merkezi müziklerini yerleştiriyoruz. Mercimek parçası M4 cıvatalarıyla sabitliyoruz. Daha sonra kanat sabitleyicimiz bir kısmı olan kanat sabitleyicinin yerine yerleştiriyoruz. M4 cıvata yardımıyla sabitliyoruz. Daha sonra ise geldikten sonra burada entegrasyon gövdesi motor bloğu bulunmaktadır. Bunları birbirlerine sabitliyoruz. Daha sonra motor gövde kısmını sabitliyoruz, yerleştiriyoruz. Böyle çok kordonumuz da motor bloğuna bağlı şekilde bulunmaktadır. Alt kısma tekrar geliyoruz. Burada kanatçıklarımızı kanat sabitleyicinin ilk kısmına yerleştiriyoruz. Daha sonra en son motor kapağı yerleşecek şekilde burada sabitleyip M4 cıvatalarla sabitliyoruz. Roket montaj stratejimiz bitmiş olacak.
Canik Gençlik Merkezi Karayel Roket ve Teknoloji Takımı motor montaj stratejisi. Burada motor gövdemiz bulunmaktadır. Motor gövdesinin en baş kısmında bulunan civata yardımıyla motorumuz buradan yerleştirilecek. Merkezleme yüzükleri sayesinde hareket etmeyecek ve en baş kısımda civata yardımıyla sabitleyeceğiz. Sabitledikten sonra motor kapağı bulunacak. Motor kapağını yerleştireceğiz ve motorumuz sabitlenmiş olacak. Canik Gençlik Merkezi Karayel Roket ve Teknoloji Takımı altimetre yerleştirmesi. İlk olarak burada aviyonik bloğumuz bulunmaktadır. Aviyonik bloğunu daha önceden açmış olduğumuz aviyonik kapağı bulunmaktadır. Burada aviyoniğimiz bulunmaktadır. Daha sonra ise bize atış alanında verilecek olan hakem altimetresini buraya yerleştireceğiz. M4 civata yardımıyla sabitleyeceğiz. Aviyonik kapağımızı kapatacağız ve M4 civata yardımıyla bunları da sabitleyip bitirmiş olacağız. Canik Gençlik Merkezi Karayel Roket ve Teknoloji Takımı atışa hazırlık videosu. Roketimizi ilk olarak bir bütün hale getirdik. Hakem altimetresini yerleştirdik. Kapağını kapattık, aviyonik kapağı. Daha sonra ise atışa hazırlık için kaydırma ayakları ilk kısımda ilk kaydırma ayağımız kanat sabitleyicinin birinci kısmında bulunmaktadır. İkinci kaydırma ayağımız ise aviyonik destek bloklarının üzerinde bulunmaktadır. Kaydırma ayaklarıyla birlikte roket rampasına yerleştiriyoruz ve daha sonra ise aktif hale getirmemiz gereken aviyoniğimiz ve payload'umuz bulunmaktadır. Roketimiz üzerinde bulunan anahtarlar yardımıyla ilk olarak payload'umuz, daha sonra ise kapağın üzerinde bulunan anahtar yardımıyla aviyoniğimiz aktif hale getiriliyor ve roketimiz atışa hazır hale.